And I call back. Niggas tryna flex. Tell me that I'm lost and located in the back though. Don't even wanna check.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni kasam Xigmatek Aquarius Plus'ın kutu açılımını ve RGB fan değişimlerini yapacağız. Bu kasayı alırken Gamepower Warcry ile çok arasında kaldım. Yine videoda aradaki farkları size anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Hemen kutuyu açalım. Kutu siyah bir örtüde geliyor. Evet arkadaşlar, kasamızı kutudan çıkardık. Siyah güzel bir örtüyle geliyor. Yalnız kutudan çıkartırken size tavsiyem, örtünün altı açık ve kasanın altı örtünün altına denk geliyor. Koliden de bu şekilde çıkıyor. Eğer ki örtüden tutup çekerseniz kasa alttan düşebilir. Dikkat edin. Kasamızı çıkartalım. Mavi koruma bantlarıyla geliyor. Üzerinde manyetik toz örtüsü mevcut. Şimdi bu kasada 7 tane fan içinde takılı geliyor. Hemen aslında bu kasaya başlamadan Gamepower'la arasındaki farkları söyleyeyim size. Gamepower 6 fanla geliyor. Bu 7 fanla geliyor. Arkasında bir tane 12 mm'lik egzoz fanı var. Gamepower'ın arkasında fan yok. Ve Gamepower'a 12 mm'lik fan, 120 mm'lik fan takılamıyor. Yani 12 santimlik fanı takamıyorsunuz. 7 ya da 8 santimlik bir fan takılıyor diyebiliyorum. Ama onun da sanırım 1 ya da 2 vidasıyla tutulabiliyor. Onun dışında kasaya 3 tane daha ilave tepeye fan takabiliyorsunuz ya da 360 mm'lik sıvı soğutma takabiliyorsunuz. Ayrıca 360 mm'lik sıvı soğutma hem yukarıya hem de sağdaki dikmeye takılabiliyor. Alta takanı görmedim. Bilginiz olsun. Onun dışında 120 mm'lik sıvı soğutmayı da yine egzoza takabiliyorsunuz. Ama bu kasa kalite olarak Gamepower'dan çok çok üstün. Gerek metal, gerek cam kalitesi, gerek ağırlığı Gamepower'dan daha ağır, daha kaliteli duruyor. Bilginiz olsun. Zaten marka kalitesi de aşikar. Onun dışında aslında bu kasanın Gamepower'dan en büyük avantajı, Gamepower alanların büyük şikayetleri kule fan takamamaları ve büyük ekran kartında yan camın kapanmaması.
Bu kasa Gamepower'dan 3 santim daha kısa. Birisi 41, birisi 45 santim uzunluğunda diye biliyorum. Bu kasa 41 ama arka uzunluk bizi kurtarmayacak. Yani arka uzunluğun bize bir avantajı yok. Bu kasanın eni 28 santim, Gamepower'ın eni 25 santim. Yani 3 santim daha geniş olması size büyük ekran kartı ve kule soğutucu takabilme avantajı sağlıyor. Peki Gamepower'ın avantajı yok mu? Gamepower'ın da şu avantajı var. Bu kasa içerisinde Xigmatek'in CY120 fanları ile geliyor. CY120 fanlar anakart desteklemiyor. ARGB değil, yani adreslenebilir değil. Hiçbir şekilde anakarttan kontrol edemiyorsunuz. Gamepower'ın fanları ise direkt RGB olarak geliyor. Ekstradan 3 tane fan takarak RGB olarak full kasayı kullanabiliyorsunuz. Maalesef Xigmatek'in bu fanları CY120 olduğu için kullanamıyorsunuz. Kasa üzerinden ya da kontrolörden tek renk olarak kullanabilirsiniz. Ya da içindeki hazır modları değiştirebilirsiniz. Benim anakartım Mystic Light desteklediği için MSI'ın ben Xigmatek'in RGB fanlarını aldım. Bunda da 4 model var arkadaşlar. AY120, AX120, A120 ve AT120 olarak. Bunu ben demo videosunu eklerim. Bu tamamen Asus Aura, MSI, Gigabyte Fusion gibi hepsini destekliyor. AT120 ise bu fanların en üst olanı. Zaten kutusunda da yazıyor hepsi. Ben 3 tane bundan aldım. Bütün fanları değiştireceğim. Alta 3 tane, yana 3 tane, yukarı 3 tane. Peki egzoz fanına ne yapacağım? Egzoz fanına ise 120'lik sıvı soğutma aldım. Yine Xigmatek markasının Aurora 120'liğini aldım. Yine arkadaşlar bu kasada da aslında alırken baktım. Bu kasa diyorum. Bu sıvı soğutmada da ki fan da yine AT120 fan. Burada da arkasında yazıyordu zaten. AT120 fan desteklediği için aslında bütün kasanın içindeki 10 adet fan onu da AT120 olmuş olacak ve bir örnek anakarttan destekleyebileceğim. Şimdi fan değişimlerine başlayabiliriz. Yanlar ufak vidayla açılıyor. Elle çok rahat açabiliyorsunuz. Cam kalitesi gayet iyi arkadaşlar. Hani Mika gibi değil, direkt temperli cam. Bazı kasalara bakıyorum incecik oluyor. Gayet kaliteli. Arkadaşlar iç saç kalınlığı bayağı geniş. Yani diğer piyasadaki ucuz kasalar gibi değil. Zaten kasanın ağırlığı da belli ediyor. Bu arada buna ben power supply olarak, PSU olarak yine Xigmatek'in Hera Gold'unu aldım. Hani komple Xigmatek yapmak istedim kasayı. Hera Gold'unu aldım. 850 Watt bir PSU kullanacağım. Xigmatek çok fazla ses yapıyor dedi ama kurduktan sonra bu yorumda size paylaşırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi fanların değişimine başlayalım.
Bu arada fanları da göstereyim. Eğer hani üçlü almak isteyen olursa. Bu arada fanlar tek satılmıyor arkadaşlar. Mecbur üçlü almak zorundasınız. AT120'nin en büyük avantajı ise demoyu ekleyeceğim, göstereceğim. Fanların orta göbeğinde led olması ve bütün fanı aydınlatması. Etrafında ise ufak bir çember var. Şu şekilde çember gözüküyordur. Şeyde ise çember yok. Direkt etraftan aydınlatmalı. Hani biraz zevk meselesi, hangisi size hoş gelirse. 3 adet AT120 fan çıkıyor. Ve kontrolcüsü çıkıyor. Bu arada bu kontrolcüye çok ihtiyacım olmayacak. Bu arada 3 set aldığım için 3 tane kontrolcü geldi. 3 pinli anakart bağlantı kablosu. Ve kontroller arkadaşlar. Kontroller 8'li çıktı. Bazılarından 10'lu çıktığı da oluyor. Kasanın içerisinden çıkan da 10'lu. Ama kasanın içerisindeki 3000 desteklemediği için ben buna nasıl bir şey aldım? Onu da size göstereyim. 8'li ben 10 fan takacağım. Şöyle Akasa'nın RGB adreslenebilir RGB'ye çoğaltan bir kablosu var. Tek pini 3000'e bölüyor. O sayede direkt olarak iki tane kontrolcü kullanabileceğim. Bu arada bağladıktan sonra herhangi bir problem olup olmadığını yine size yazarım arkadaşlar. Fanlar ufak vidalarla tutuluyor diğer kasalarda olduğu gibi. Bu arada içinden çıkan kontrolcüyü de size göstereyim arkadaşlar. Yan kapağı açarak. Bu kasa iki odalı bir kasa. Hani kasayı bildiğiniz için çok kasa detayına girmedim. Bu da kasanın içinden çıkan kontrolcüsü. Bu 10'lu çıkıyor diye biliyorum. Hemen bakalım. Bu da 8'li. Bu da 8'li ama bunun bu tarafı RGB desteklemediği için kapalı arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim size. Data girişleri yok. Bunda data girişi var. RGB fan olduğu için. Ama bunda data girişi yok. Düz fan sadece. Eğer anakartınız RGB desteklemiyorsa direkt olarak içinden çıkan fanları çok rahat kullanabilirsiniz.
Fanları değiştirmeye devam edelim. Arkadaşlar fanı sökmüşken aslında iki fanı yan yana koyup da ben size daha detaylı olarak da gösterebilirim. Zaten yanan şeklini göstereceğim. AT120, CY120. CY120'nin sadece şu etrafındaki kalın yerlerinde led var. Etraftan aydınlatıyor. Ortası karanlık kalıyor. Ama AT120 yine etrafında led var. Fakat ortadan aydınlatıyor. Daha kaliteli bir aydınlatma sunuyor. Bilginiz olsun. Çok fazla ısınıyor yorumu yapılmış. Ama bu fan kendiniz modifikasyon yapabiliyorsunuz. Ben bu fanı nasıl kullanacağım derseniz bu fanı alt tarafı temiz hava emişi, üst tarafı temiz hava emişi. Egzozu zaten sıvı soğutma takacağım. Karşıyı ise yine egzoz olarak kullanacağım. Bunu bu şekilde kullananlar da var. Yabancı forumlarda çok araştırdım. Bunu Fur Level'da incelemişti zaten. Alt ve yanı emiş, yukarıyı ve sıvı soğutmayı egzoz olarak kullananlar da var. Biraz aslında deneme yanılmayla yapacağız. Benim amacım alttan emiş yaptığımda ekran kartının altındaki fanlara direkt temiz hava beslemek. Bu şekilde ekran kartını soğutabileceğim. Onun dışında sıvı soğutma biliyorsunuz dışarı atıyor. Radyatör dış kısımda. Sıvı soğutma sıcak havayı emmemesi için direkt yukarıdan temiz hava çektirip aşağıya üflediğimde sıvı soğutmada temiz hava çekmiş olacak. Yani bir nevi içeriye göre daha soğuk hava çekmiş olacak. Karşıdaki 3 taneyi de egzoz olarak kullanacağım. Isı testlerini yine ilerleyeninde paylaşırım. Hani modifikasyon açık olduğu için çok rahat değiştirebiliriz. Yarın öbür gün tekrar bunu ve bunu emiş olarak yukarıları egzoz olarak kullanabilirim. Biraz deneme yanılma yoluyla bakacağız. Burada. Bu arada fanların hepsi 6 pinli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim aldığım AT120'ler bunlar da 6 pinli. Evet arkadaşlar, fan montajlarım bitti. Daha sonrasında parçaları da topladım. Bu süreçte video çekemedim. Ama sonrasında detaylı anlatayım ben size. Fanları taktım. 3 altta, 3 yanda ve 3 tepede. Sıvı soğutma 120 mm'lik radyatörle birlikte montajını yaptım. Gerçekten ikisi de Xigmatek olduğu için tam olarak oturdu. Vidaları bile direkt uydu. Hiçbir problem yaşamadım. Sıvı soğutmanın kafası. G.Skill'li RAM'lerim. Trident 3600 CL16 RAM'ler. 5700 XT ekran kartımı da taktım. İki odalı olduğu için kasa hiçbir kablo kargaşası yok. Bütün kablolar arka tarafta. İki tane kontrolörle de RGB fanların hepsini yönetebiliyorum. O ayırıcı işe yaradı. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bilginiz olsun. Dediğim gibi fazla fan kullanacaksanız siz de o kablodan kullanabilirsiniz.
Yalnız tek problem, alttaki fanları emiş olarak kullanacaktım ama egzoz olarak kullanmak zorunda kaldım. Nedenini birazdan bilgisayarı açtığımda anlatacağım size. Evet arkadaşlar, kasamızı topladık. Işıl ışıl bir kasamız oldu. Bu kasayı alırken söylemiştim size zaten. Videonun başında da anlattım. Tüm özelliklerini, artılarını, eksilerini. Şimdi sadece fanlarda bir noktaya dikkat etmemişim arkadaşlar. Hani benim gibi bu şekilde AT120 alıp da bütün fanları RGB yapmak isteyen arkadaşlar için bir uyarıda bulunayım. Bu AT120 fanların arkadaşlar ortaları yanıyor. Evet, kenarlarında şöyle gördüğünüz gibi bir çember var. Kenarlarında ve ayrıyeten bir de yanlarında var. Tam şöyle stabil tutayım, görürsünüz. Ama bu fanların arkaları düzmüş arkadaşlar. Diğer CY'ler gibi, AY'ler gibi arkalarında da çember yok. Örnek olarak bakın bu şekilde. Şimdi ben ilk videonun başında alt fanları içeri doğru vurdurarak ekran kartını besleyecektim. Ama görsellik eğer istiyorsanız bu fanları ters kullandığınızda altta hiçbir görüntü oluşmayacaktı. Şu şekilde bir görüntü çıkacaktı ortaya. Ve çemberler de arada kalacağı için hiç gözükmeyecekti. Hani görsellik istiyorsanız mecbur AT'leri bu şekilde dışa egzoz olarak, yani üfleme olarak kullanmak zorundasınız. İçe hava besletemiyorsunuz. O yüzden ben görünen noktaların hepsini dışa üfleyecek şekilde ayarladım. Altlar ve kenarlar dışarı üflüyor. Zaten arka taraftaki 120 mm'lik bir radyatöre bağlı. Üst tarafları içe ise temiz hava besleyecek şekilde içeri doğru üflettirdim. Şu anda hiçbir şey yaşamadım. Isınma yaşamadım. Oyun testlerini de zaten birazdan gösteririm. Hatta şu anda stabil çalışmada ekran kartı 52 veriyor dereceyi. Hemen Dragon Center'dan CPU sıcaklığına da bakalım. 59-56 derecelerde geziyor. Burada daha yeni oyundan çıkmıştım. 52 yavaş yavaş düşüyor. Kasada herhangi bir ısınma yok arkadaşlar. Yorumlarda çok fazla bu kasa ısınıyor diyen vardı. Hani bu kasayı alıp da eğer ki sadece 6 adet fanla 6 fanı da dışarı üflemeli şekilde kullanırsanız mutlaka ısınma yaşayacaktır. Bu kasayı alacaksanız ekstra fan takmayı göze alarak alın. Çünkü bu kasa altta 3, yanda 3 fanla geliyor. Bir de arkada egzoz fanla geliyor ama içeri temiz hava üfleyen hiçbir yeri yok. Hepsi dışa üflüyor. Ya arkaya çevirip içe doğru üflettirip bir kule soğutucu takmanız gerekecek. Ya da benim gibi sıvı soğutma takıp üstten de temiz havayla besleyip bu şekilde kullanmanız gerekecek. Hani aldığınız gibi kullanırsanız ısınma mutlaka yaşayacaksınızdır. O yorumlara çok inanmayın derim. Şimdi isterseniz Bir önceki videomda monitör testinde oyun testleri vardı. Hani ben size onları da paylaşayım. Biraz iki videoda da aynı görüntü olacak ama en azından kasanın ısınıp ısınmadığı konusunda fikir edinmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şu an Steam PUBG açık. Bayağıdır da oynuyorum. Yani bayağıdır dediğim bir herhalde 15-20 dakikadır oynuyorum. 54 kişi kaldı. Sıcaklık değerleri 70, bağlantı yeri 95, 62 FPS veriyor Ultra'da. Bu arada biraz MSI Dragon Center yazılımından da bahsedeyim size. Yazılımın ana menüsü burası arkadaşlar. Gaming modu buradan seçebiliyorsunuz. Kendi ayarlarınız var. Tamamen buradan ayarları seçebiliyorsunuz. Monitörden ben ilk başta monitörü normal monitör sanmıştım ama verilerin gösterildiği yermiş. Burada işte ekran kartı sıcaklığı, CPU sıcaklığını görebiliyorsunuz. Burada normal renk ayarlarını yapıyorsunuz. Ve Mystic Light benim en çok kullandığım ve sırf hani bu temelde kurduğum bir sistemde biliyorsunuz. Biraz yakınlaşayım. Elle çekiyorum. Tripod kullanmıyorum. O yüzden biraz sallanabilir. Kusura bakmayın. Burada arkadaşlar şu an ben zincir olarak hepsini bağladım birbirine. Hepsi bir eşdeğer. Mainboard, ekran kartı, SSD ve RAM'ler hepsi gözüküyor. Bu şekilde. Şu an gökkuşağını ayarlı. Benim en çok hoşuma giden şu CPU sıcaklığı oldu. Mesela CPU sıcaklığını uygula diyelim. Şu an mavi gösteriyor. Hemen burada bir monitör var. Bakın. 50, 70 ve 90. Aslında bu çok güzel. Oyun oynuyorsanız sürekli hani benim gibi derece kaç oldu vesaire diye gözünüz üstte monitördeyse bu şekilde renklerden hepsini anlayabiliyorsunuz. Şu anda yeşil ama maviye doğru dönüyor. Yani ikisinin arasında. Farkındaysanız. Ama benim en çok kullandığım ve aldığımdan beri de kullandığım tek şey gökkuşağı olanı. Uygula diyorum. Kapatıyor ve açıyor. Hepsi senkronize şekilde gökkuşağı modunda çalışıyor arkadaşlar. Bu arada yine dipnot söylemeyi unuttuğum için parça parça söylüyorum. Kusura bakmayın. Kontrolcü biliyorsunuz 8'li çıkmıştı içerisinden. 8'li bir kontrolcü kullanıyordum. Tam benim gibi fan sayısına göre kontrolcü alırsanız arkadaşlar hata yaparsınız. Neden diyeceksiniz? Çünkü sıvı soğutma çift kontrolcü istiyor. Sıvı soğutma kafası da bir tane kontrolcü istiyor. Fan da kontrolcü istiyor. Yani sıvı soğutmayı aslında iki kontrolcü yuvasını kullanacak bir şekilde düşünün. Ben de şu anda 3, 6, 9 tane yukarıda, 9 tane normal fan, 10, 11 tane soket dolu. Biliyorsunuz 8'li çıkmıştı soketler. 10'lu soket de çıksa yine yetmeyecekmiş. Ben 3+1 bir ayırıcı almıştım. O ayırıcıya 2 tane kontrolcü bağladım. Anakarttan gelen 3 pinli olanı direkt olarak 3'e bölüp de bir tanesi hala daha boşta. Diğer iki tanesine de kontrolcüleri bağladım. Şu anda tek kumandayla da idare edebiliyorum. Aynı şekilde az önceki gösterdiğim gibi MSI Mystic Light'ta gayet randımanlı çalışıyor. Hani 3000 ayırıcıyı kullanabilirsiniz eğer bu şekilde çok fazla fan takacaksanız. Ayrıca şeyi de söyleyeyim size. Bu içerisinden çıkan kontrolcünün kumandası. Burada da modlar var. Modları değiştirebiliyorsunuz ama tabi Mystic Light'ı diğerleri de desteklediği için karışıyor. Ama burada benim kullandığım, en fazla kullandığım şey fan modu. Şu anda kısıkta fan. İki modu var. Sesi duyuyorsunuzdur. Hemen artıyor tekrar. Tekrar kısabiliyorsunuz. Hani normal rölantide kullanırken düşük modda kullanıyorum ben. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, kasayı elimden geldiğince size anlatmaya çalıştım. Anlatmadığım, atladığım, eksik kaldığım bir konu varsa yorum kısmına sorabilirsiniz, yazabilirsiniz çekinmeden. Yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.